Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda nefis ve nefis mertebeleri üzerinde durmak istiyorum. Nefsin tezkiye edilmesi nasıl olur ayrıca? Bakara suresinin ellinci ayetinde hani bir zamanlar sizin için denizi yarıp sizi kurtardık da Firavun'un adamlarını suda boğduk. Siz de bakıp duruyordunuz. Yine Bakara suresinin elli yedinci ayetinde ve üstünüze bulutu gölge yaptık ve size ihsan ettiğimiz hoş rızıklardan yiyin diye üzerinize kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Onlar bize zulmetmediler, lakin kendi nefislerine zulmediyorlardı. Allah'ın sayısız nimetleri apaçık önümüzdeyken insana ne oluyor? Ey insan! Kerim olan Rabbine karşı seni gururlandıran, büyüklük taslatan nedir? Allah varken, birken, bizi bizden çok severken insanoğlu neyin derdindedir? Mal, mülk, çoluk, çocuk, makam vesaire her şeyi bahane edip Allah'a niye baş kaldırıyoruz? Belamızı mı arıyoruz? Enuşe Ensari kırk yaşında İran asıllı bir Amerikan vatandaşı. Çocukluk hayalini gerçekleştirmek için Rusya Uzay Ajansı'na yirmi milyon dolar ödeyerek uzaya çıkan ilk turist kadın unvanını kazanmış. Bu seyahatte unutulmaz sahneler var. Bunlardan biri de Ensari'nin uzayda yaşadığı temizlik problemi. Yazdıklarından öğrendiklerimize göre yer çekimi büyük bir nimet. Dünyamız canlıların yaşamasına en uygun bir şekilde yaratılmış. Uzay aracında sular şarıl şarıl akmıyor, akamıyor. Dişler fırçalanıyor ama ağızdakiler tükürülemiyor. Tam tersine yutuluyor. Herkesin bir temizlik seti var. Her gün ortalama bir ıslak bir de kuru havlu kullanılıyor. Elindeki su kabını alıp başının üstünde bir su topu oluştuğunu, ani bir hareketle suyun dağılmaması için çok yavaş hareket ettiğini, toz şampuan kullanarak saçlarını yıkadığını anlatıyor Bayan Enuşe Ensari. Terleriniz vücudunuzdan havaya uçuşuyor. Bazen konuşanın ağzına giriyor. Ter uçuyor, su yere düşmüyor. Bugün dünyada insanların iki nokta üç milyarı sağlıklı suya hasret. Yılda yedi milyon insan kirli sulardan kaptığı hastalıklarla ölüyor. iki bin yirmi beş yılında dünya nüfusunun üçte ikisi su sıkıntısı çekecek. Bunlardan bir milyarı da açlık sıkıntısı çekecek. Biz insanlar bu dünyayı yaşanmaz hale getiriyoruz. Nefsin bitmek bilmez istek ve ihtirasları sonumuzu hazırlıyor. İnsan denince hepimiz dış görüntüsüne bakıp boyundan, posundan, gözünden, yüzünden, elinden ve ayağından, renginden bahsederiz. Aslında insan deyince insanın nefsi aklımıza gelmelidir. Kur'an-ı Kerim'de nefis kelimesi çok farklı anlamlarda kullanılmıştır.
Kur'an insanlara geldiğine göre nefsin insanın hayatıyla direkt veya endirekt çok sıkı bir ilişkisi vardır. Salt anlamda nefis içimizdedir, kanla dolaşır, sinirle dolaşır, kısaca her hücreye seyahat eder. Çanak antenleri şeytana doğrudur. İçimizden şeytana bilgi aktardığından şeytan da nefsi çok sever. Yani şeytan ve nefis iş ortağıdır. İnsanı kandırmak için şeytan malzemeyi bulur. Nefis de körükle ateş verir. Nefis ne kadar çok zaptı rapt altına alınabilirse insanın kalitesi o kadar artar. Şeytan yalnız kaldığından tahribatı da kısmi olur fakat nefis devreye girerse şeytanın tahribatı sınırsız olur. Yusuf Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Nefis daima kötülüğü emreder, ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Ama Rabbimin rahmeti olursa müstesna demiştir. Veli zatlar nefsi değişik mertebelere ayırmışlardır. Bunlardan birincisi nefsi emmare. Nefsin en kötü halidir ki her zaman ben deyip durur. Her şeyi kendisine göre yapar. Hak hukuk tanımaz, Firavun ve Nemrut gibi insanlar nefsi emmarenin oyuncağı olmuşlardır. O gün her nefis ne hayır işlemişse ne kötülük yapmışsa onları önünde hazır bulur. Yaptığı kötülüklerle kendi arasında uzak bir mesafe bulunsun ister. Allah size asıl kendisinden çekinmenizi emreder. Şüphesiz ki Allah kullarını çok esirger. Ali İmran otuz. Buradaki her nefis ifadesi insanları ifade ettiği gibi hayvanatı da içine alır. İlk muhatap insandır. Burada akıl ve nefis beraber muhataptır. Dinden ve dinin yaşanmasından akıllı insan sorumludur. Delilerde de, delilerde de nefis olmasına rağmen akılları olmadığından sorumlu değillerdir. Tekvir beşinci ayette vahşi hayvanlar diriltilip toplandığı zaman ayetiyle de hayvanlar arasında bir hesaplaşma olacağı anlaşılıyor. Onlar da kendi arasında bu hesaplaşmadan sorumludur. Allah'ın adaletinin bir gereği bu. Kitabını oku, bugün hesap görücü olarak sana nefsin yeter deriz. İsra suresi on dördüncü ayet. Evet, nefis bizi daima kötülüğe çağırır. Doymak bilmez, sınır tanımaz, her şeyi meşru gösterir. Her haramı herkes yapıyor, sen de yap der ve yaptırır. Cenab-ı Hak bu nefsi emmareyi durdurmadan, bunun kötülüklerinin üstesinden gelmeden kurtulamayacağımızı ifade etmektedir başka bir ayette de. Şems suresinin dokuzuncu ayetinde elbette nefsini temizleyip parlatan kurtulmuştur. Yine Kaf suresinin on altıncı ayetinde andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz ve biz ona şah damarından daha yakınız. Değerli dostlarım, nefsi emmareden korunmanın tek ilacı Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın dediği gibi Yusuf Allah'a sığınırım, muhakkak ki o kocan O kocan, benim efendim, bana çok güzel baktı. Doğrusu zalimler hiç iflah olmazlar dedi. Yusuf suresi kırk üçüncü ayette. İmanda ihsan makamına gelmektir. Sen Allah'ı görmesen de o seni görüyor ya. Bunun için bütün hareketlerimize dikkat etmemiz gerekmektedir. Bir diğer husus ise nefsi emmareyi en büyük düşman kabul etmelidir. İnsanın kendisine yaptığı kötülüğü hiçbir kimse kendisine yapamaz. İnsan kendisine nasıl kötülük yapabilir ki? Nefsi emmaresine itimat eder, hep ben, hep ben, ben deyip durur. Senin en büyük düşmanın içinde sakladığın nefsindir. Bizimle yirmi dört saatini geçiren, bizimle yiyen, bizimle içen, bizimle uyuyan nefsi emmaremizden sakınmalıyız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı gibi zorlu bir savaştan Medine'ye dönerlerken şöyle buyurmuştur. Biz şu anda küçük cihaddan büyük cihada dönüyoruz buyurmuştur. Bu söz üzerine ashab efendilerimiz sormuşlar. Büyük cihat nedir ya Resulallah? Peygamberimiz aleyhisselam nefsi emmarenizle yapacağınız cihattır. Evet değerli dostlarım, nefsi tezkiye etmenin bir diğer yolu ise iyi bir arkadaş edinmektir. Allah'ın, peygamberin konuşulduğu bir ders halkasına gitmekle nefsi emmarenin şerrinden bizi uzak tutar. Eyvah diyecek, keşke falancayı dost edinmeseydim. Furkan suresinin yirmi sekizinci ayetini ifade ediyor. Kötü arkadaş insanı cehenneme götürür, pişman olur ama iş işten geçer. İyi bir arkadaş, iyi bir arkadaş grubu içerisinde olmalıyız. Yalnız kalmamalıyız. Şeytan Allah'ı inkar etmemiştir fakat isyan ettiği için şeytan olmuştur. Nefsi emmare hep bizi günaha ve isyana sürükler. Şeytan olur. Ben, ben deyip dururuz. Allah muhafaza etsin. Bediüzzaman'ın ifadelerini hayatımıza uygulamalıyız. Faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim. Gayri istemem. İsterim fakat bir yari baki isterim. Zerreyim fakat bir şemsi sermet isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umum isterim. İkinci nefis mertebesi değerli dostlarım, nefsi levvame. Bir insan nefsi emmaresini geçer, yükselebilirse varacağı yer nefsi levvamedir. Levmeden ayıplayan demektir. Kişi bu mertebede bulununca hep kendi kusurlarını görür ve nefsini ayıplar. Kendisini o kadar, o kadar ayıplar ki kendisine savcı, karşısındaki insana ise avukat gibi olur. Mahşerde insanlar günahlarını ve kusurlarını şeytana atmak isteyecek. Şeytan ise iş bitince şeytan onlara şöyle diyecek. İbrahim suresinin yirmi iki yirmi üçüncü ayetlerinde şüphesiz ki Allah size gerçek olanı vaat etti. Ben de size vaat ettim ama sonra caydım. Zaten benim size karşı bir gücüm yoktu. Ancak ben sizi küfür ve isyana çağırdım. Siz de geldiniz. O halde beni kınamayın. Kendi kendinizi kınayın.
Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Ben önceden beni Allah'a ortak koşmanızı da kabul etmemiştim. Doğrusu zalimler için acı bir azap vardır. İman edip salih ameller işleyenler ise Rablerinin izniyle içinde sürekli kalacakları ve altından ırmaklar akan cennetlere konulurlar. Oradaki dirlik temennileri selamdır. Evet değerli dostlarım, ayıp arıyorsak kendi ayıplarımız yeter. Biz başkasının ayıplarından hesaba çekilmeyeceğiz. Kendi ayıplarımızdan hesaba çekileceğiz. Kur'an'da Nisa suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde Ey insanoğlu! Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Sana ne kötülük dokunursa kendindendir. Ey Muhammed! Biz seni bütün insanlara bir elçi olarak gönderdik. Buna şahit olarak da Allah yeter. Demek ki namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız, hayır ve hasenatımız bize ait değildir. Bunlara güvenemeyiz. Onlar Allah'ın bize ihsanıdır fakat kötülüklerimiz, kızmalarımız, şehvetimiz, gizli ve açık tüm günahlarımız, ihtiraslarımız nefsimizdendir. Arazi ve semavi tüm musibetleri kendi nefsimizden bilmeliyiz. Depremlerin sebebi benim, buna sebep olan benim demeliyiz. Sellerin, suların zararlarına ben sebep olmaktayım diyen kişi nefsi levvameye çıkmış demektir. Başkalarının bizi ayıplamasına aldırmamalıyız. Maide suresinin elli dördüncü ayetinde Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah yakında öyle bir toplum getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı yumuşak, kafirlere karşı da onurlu ve şiddetlidirler. Allah yolunda mücadele eder, hiçbir kınayıcının kınamasından da korkmazlar. Bu Allah'ın bir lütfudur, onu dilediğine verir. Allah geniş ihsan sahibidir, her şeyi çok iyi bilendir. Evet değerli dinleyicilerim, biz kendimizi kınayabilirsek, kendi nefsimizi, kendi kendimizi yere batırırsak mertebe kat ederiz. İmanın tadını tüm uzuvlarımız hissetmeli. Kuzu kurda emanet edilmediği gibi nefse de itimat edilmez, vücudumuzdaki kurt nefsimizdir. Üçüncü nefis mertebesi nefsi mutmainne. İçinde boşluk kalmamış, zaaflarını aşmışların makamıdır. Allah ile itminana ermiş, huzuru yakalamışların makamıdır. Mutmainneye ulaşırsanız sekine gelir, yani melekler iner, size yardım eder, sizinle bulunur, oturur kalkar. Bedir Savaşı'na katılan sahabeyi anlatırken Kur'an bu kelimeyi kullanır. Bir gün Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e dedi ki, Ya Resulallah, siz içinizde Bedir'e iştirak edenleri nasıl şerefli sayıyorsanız, biz de melekler arasında Bedir Savaşı'na katılanları şerefli melekler olarak sayarız. Allah'a tam itimat etmeyi örnek verirken, En güzel örneklerden birisi de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Ateşe atılırken bile Allah'a teslimiyetini kaybetmemiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Hacer'i ve İsmail'i Arabistan'ın sıcağında kayalık ve çöl toprağında bırakıp gitmesi Allah'a olan itimadının bir göstergesidir. Allah'tan başka hiçbir şeyle tatmin olmama demektir. Yunus suresinin yedinci ayetinde bize kavuşmayı ummayanlar, dünya hayatına razı olup onunla tatmin bulanlar ve bizim ayetlerimizden gafil olanlar da vardır muhakkak. Evet değerli dostlarım, nefsi mutmainneye ulaşan insan artık tehlikelerden, hatalardan kurtulmuş olur. Dar yollardan otobana çıkmış gibi olur. Naz makamında ne istese Allah istediğini verir. Mesela Hazreti İsa'nın havarileri Allah'tan bir sofra indirmesini isterler. Sofra önlerine serilir. Yine orada mutmainne isteğini görürüz. Dördüncü nefis mertebesi nefsi mülhime, ilhamlara açık olan nefis. Beşinci nefis mertebesi nefsi radiye. O Allah'tan, Allah da ondan razı olur. Altıncı nefis mertebesi ise nefsi kamile, bir diğer adıyla nefsi safiye. İnsanı kamil olur kişi bu mertebeye ulaştığında eğer irşatçı ise mürşidi kamil olur. Allah merhamet sahibidir. Allah rahmaniyetinin ve rahimiyetinin gereği olarak bize lazım olan ne varsa var etmiştir. Musallat olan şeytana mukabil doğruyu gösteren peygamberler göndermiş ve bizi yalnızlıktan kurtarmıştır. Nefsi emmareye karşı vicdan verilmiştir. Peygamberler olmadığında da şaşırıp kalmayalım diye kutsal kitaplar indirmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bir harfi bile değişmeden elimizdedir. Peygamberlerin yolundan giden ihlas ve takva sahibi müminler de aramızda yaşamaktadırlar. İlmiyle amel eden, helal yiyen, hayır konuşan bu insanlar da bize nasihatler ederek yol göstermektedirler. Velhasıl değerli dostlarım, bu dünya bir imtihan dünyasıdır. İman edenler ve iman etmeyenler, yaşayanlar ve yaşamayanlar ömürlerini bitirip öbür aleme gitmeye mahkumuz. Allah öbür tarafta yüzümüzü kara çıkarmasın. Rabbim Kur'an'ı ve sünneti hakiki manada idrak eden, nefsin ve şeytanın desiselerinden uzak duran, nefsine hakim olan, hayatının muhasebesini, hesabını yapan, sırat-ı müstakimde olan müminlerden olabilmemizi Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.